Bir vatandaşın çocuğu için zincir marketten aldığı oyuncaklı şekerlemenin içinden karınca çıkması büyük tepki topladı. Bandırma'da bulunan zincir marketlerin birinden alışveriş yapan vatandaş, satın aldığı ürünün içerisindeki şekerlemelerde ölü karıncalar olduğunu fark etti. Yaşadığı durumu sosyal medya hesabından paylaşan vatandaş, ürünün satış fişi ve görüntülerini ekleyerek çocuk sağlığını bu kadar düşünüyorlar sözleriyle tepki gösterdi. Olay son dönemde artan gıda güvenliği endişelerini yeniden gündeme getirdi. Vatandaşlar tarihi geçmiş peynirlerin üzerindeki etiketlerin alkollü bezle silinmesi, raflarda bekleyen tarihi geçmiş ürünlerin indirimli olarak satılması ve çürük sebze meyvelerin reyonlarda bulunması gibi birçok ihmalin halk sağlığını tehdit ettiğini belirtiyor. Denetimlerin yetersiz kaldığına dikkat çeken tüketiciler yetkililerden daha sıkı kontrol talep ediyor. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Bandırma'da bir semt pazarında ortaya çıkan saç spreyli kestane skandalı da büyük yankı uyandırmıştı. Seyyar bir satıcının kestanelerin daha parlak görünmesi için saç spreyi sıktığı belirlenmiş, zabıta ekipleri satıcının tezgahını kaldırarak cezai işlem uygulamıştı.
Çocuk sağlığı.